Orası ilgilendirmez.
Şimdi
Dalgıcı sor. Rasim, dalgıcı sor.
Dalgıç nerede? Gel abi. Sen de in abi, yardımcı ol.
Evet, buz gibi olmuş, eller mosmor.
Hala ıslak mı oturuyor?
Aklım çıktı benim de.
Rasim, bence Cem'in bu kadar sakin olması arabanın kaskosunun olması büyük bir olasılıkla. Sakin çünkü araba konusunda tedirgin değil. De ki biraz korkut onu, kasko bunu ödemez de. Çünkü arabayı kullanan valenin ehliyeti yok de.
Ama şu anda kasko bunu karşılamayacak, ehliyetsiz bir adam düştü denize. Kasko bunu karşılamayacak.
Ne alakası var?
Nasıl ne alakası var?
Saçmalamayın.
Araştır, ara kaskoyu. Ehliyetsiz bir adam arabamla denize düştü de. Ara. Aa, ne kadar...
Bir de biz buraya teslim etmişiz arabamızı.
Ya hoşuna mı gidiyor?
Oyuncu ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı karşında.
Ben hanımefendiyi tanıyorum.
Ay sağ ol, teşekkür ederim.
Şöyle bir şey var. Niye burada bu gerginliği yaratıyorum biliyor musunuz?
Ya boş ver, bunu tartışmayalım.
Bakın,
Bilmiyordur ya.
Rahatlayacak mısın ödemezse kasko?
Şöyle bir şey. Ehliyetsiz sürücü kaza yaparsa, alkollü ehliyetsiz yaparsa kasko devre dışı.
Valeye teslim etmişiz.
O yüzden buradayım.
Ben onunla da değilim de.
Ben raporu bu şekilde yazacağım.
Siz rahatlayacak mısınız gerçekten?
Ya niye ben üzülüyorum şu an senin için. Senin için üzülüyorum ama ben rapora bunu yazmak zorundayım.
Öyle bir üslubunuz var çünkü ben onu anlamadım ki.
Hanımefendiden kaynaklanıyor. Bana bağırdı ki.
Ay size bağırmadı ya. O olayın şokuyla. Aa.
Lanet olsun ya. Bu nasıl bir şey abi?
Ay çok özür dilerim ama çok alıngansınız.
Estağfurullah, yok.
Vallahi öylesiniz. Kusura bakmayın. Dalgıç koca arabayı nasıl çıkarır ya?
Şu aracı bir çıkartalım, konuşacağız de Rasim.
Aracı çıkartalım, konuşacağız. Rahat olun. Her şey yolunda, sıkıntı yapmayın. Anlıyorum, çok kötü bir olay. Geçmiş olsun, biliyorum. Ama ne olur ne olur yalvarırım gerilmeyin. Ben de size yardımcı olayım. Siz de bana yardımcı olun.
Canım kardeşim, zaten karşılıklı yardım etmeye çalışıyoruz birbirimize.
gerçekten Ben de
çok kusura bakmayın. Öyle deme ama bak çok güzel, çok güzel yardımcı oluyorsun deme bak. Beni şu anda şey yapıyorsun sürekli. Yapma gözünü seveyim. Ben yardımcı oluyorum.
Ama kaskoydan yararlanamıyor.
Yararlanamaz. Alkollü kullanamaz, ehliyetsiz kullanamaz.
Bakın, Vale diye bir sistem var.
Vermesin arabasını. Ben ne yapayım? Yazacağım ben bunu rapora. Adam ehliyetim yok dedi.
Ama bizim suçumuz mu? Şoförü mü onun?
Vermiyor.
Gördünüz yeleği vardı vale diye. Adamın şoförü olsa haklısın.
Dalsın dalsın o.
Niye dalıyor şimdi, ne yapacak?
Bakacak.
Neye
O niye?
Ya bunu nasıl tutturacak? Ha? Kancayı nasıl tutturacak arabaya? Kim tutturacak?
Ya kafam durdu ya. Yemin ediyorum beynim durdu ya.
Her şeyi bana soruyorsun.
Aa.
10 kere arabayı düşürmedik herhalde.
Hayatımızda ilk defa bir araba düşüyor boğaza. Aa.
Her şeyi bana Çok travmatik ama ya.
Ay ne alem ya.
Ay, hakikaten yani. Ya, aklım çıktı.
Alkole de bakacağız. Ya ben alkole bakıp raporumu tutup sana veririm. Gerisi sende.
İptal etsene onu arayıp toplantıyı. Yok gitmiyorum, gitmiyorum. Deli misin? Bırakır mıyım bu halde? Benim arabayla.
Yani alkol muayenesi yapacağız.
Ben hayatta gitmem yere.
Aa,
Hatta ben arabayı size vereyim, benim arabayla gidin.
Tamam.
Nereye gideceksiniz?
Tamam, arabayı alsınlar var yani.
Ay günah ya.
Biraz daha dayan bize. Bitiyor. Ha. Valla en azından plakayı kurtardık bence.
Gerçekten bak, kafam yerinde değil. Hani ruhsat içindedir tabii abi. Üstünde değil herhalde.
Tamam.
Plakası çıktı şimdi.
Evet.
Ya, takacak kokarcayı şimdi.
Barış nerede?
Kim çekiyor ya?
Arkadaşlar
Şu kalabalığı da.
Çok ayıp ya.
İnsanlığımızı kaybettik yani. Her şey sosyal medya.
Terbiyesizler.
Ya böyle bir şey nasıl olur ya? Ya buradan nasıl uçabildin ya sen? Nasıl bastın da uçtun öyle yani?
İşte eğitemedik oyuncularımızı valla. Böyle basıyorlar gaza.
İyi, çok derin değilmiş Allah'tan ya.
Ya kayalık abi burası ya.
Ay bu da laf mı ya? Bu ne demek şimdi? Allah aşkına çok derin değilmiş ne demek?
Allah korusun ne olaylar oluyor ya.
Gaz verir
Ne olaylar oluyor ya.
Ben böyle müdür görmedim ya. Duydun değil mi dediğini?
Bu araba artık pert değil, işe yaramaz.
Ne oldu bu araba şimdi?
Kasko pert.
Çalışmaz bu araba.
Gerçekten mi?
Nasıl?
İşe yaramaz yani.
Burada.
Aa dur dur çekiyor çıkıyor galiba.
Allah korumuş. Allah korumuş, Allah korumuş. Vallahi yani çok kötü bir olay yani.
Evet, merakla bekliyoruz arabayı. Çıktıktan sonra ben de geleceğim yanınıza. Sakince gelip yanınızda duracağım.
Ay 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 ay.
Ay
Oha yarısı.
Ne oldu?
Uzaklaştır Asay, uzaklaştır abi.
Ay inanmıyorum.
Önü arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Nasıl bastın ya?
Bak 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 bak. Bak bak bak. Ya.
Arabaya kırdı.
Ulan arabanın önünden.
Nasıl bastın Kemal? Ne yaptın sen ya?
Ben oraya gelene kadar durum sizde, mikrofonu olan arkadaşlar.
Demek ki daha derin orası, orada taşa mı takıldı?
Ay nasıl gider bu araba?
Arabanın gerisi?
O gerisi zaten.
Ay peki bunu öbürüne... Abi hayatımda böyle bir şey görmedim.
Arabanın gerisi yok, gerisi zaten.
Ya önü yok anlamadım. Ay, ay siz de polis ve Allah aşkına araba parçalanmış.
Gerçekten yani şu anlar-
Türkçe dersi mi veriyorsunuz anlamadım ya.
Allah Allah.
Ne diyor?
Yok mu?
Arabanın yarısı yok. Bak.
Aa, nerede diğer yarısı?
Ne bileyim anlamadım ki.
Nereye gitti diğeri? Altında herhalde. O zaman dalmak lazım, çıkarmak lazım arabayı. Benim hiçbir suçum yok. Bunlar hepsi arkadaşlarımın. Ay hepsi arkadaşlarımın yüzünden. Arkadaşlar bravo. Dizinin birinci bölümü bu Cem. Bu dizinin birinci bölümü. Senin araban suya düşer.
Evrim çok fena.
Evet,
Ve dizinin birinci bölümü burada biter. Alkışlayalım.
Hayatım boyunca unutamayacağım bir şaka oldu gerçekten. Hala gerçek gibi geliyor. Mesela hala ambulans gelecek gibi hissediyorum buraya.
Abuk subuk bir senaryo ve çok da anlatmayı, çok da hevesli çekmeye bir yönetmen var falan.
Çok güzel bir aşk hikayesi, çok zorlu bir süreçten sonra nihayete erildiği anda ikisinin kardeş olduğu ortaya çıkıyor.
Arkamı döndüm, baktım dediler araba maraba işte beyaz araba kimin falan, <laughs> beyaz araba benim.
Ne oldu arkadaşlar?
Abi yardım etsenize.
Yardım etsenize. Yardım edin.
Ne oluyor be, ne oluyor?
Yardım edin.
Deli gibi koştum falan, bir baktım benim araba yani aşağıdaki. Ya biri var mı içeride, ne oluyor? Arabanın hiç önemi yoktu, bir de şey vale, verdiğim vale yani.
Kaç bin liralık araba bu ya?
Senin araban mı bu?
Ya bir şey oldu.
Kasko, Ya bir şey olmasın.
Adama bir şey olmasın abi. Çok sana bir şey olmasın. Ya özür dileme, saçmalama, canın sağ olsun. Ambulans diyorum, şey diyorum, işte polis diyorum, şey diyorum falan. Bana diyor ki ehliyetini ver.
Asayiş abi araç çıkınca hepsini götür. Senden rica ediyorum. Hepsinin ifadesini al.
Oldu bir de tutukla bari bizi.
Ya biz Allah Allah. Sonra işte dalgıç daldı. İşte bağladı arabayı falan, çekti. Araba kopmuş bir de aşağıda falan. Böyle şok üstüne şok yani.
Bak bak bak. Allah'ım ya.
Arabayı kırdı.
Ondan sonra sağıma bir baktım Demet Akbağ. Zaten orada bir zaman durdu yani.
O zaman dalmak lazım, çıkarmak lazım arabayı.
Çok aramızda. Çok. Çok aramızda. Çok ama. Çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.